Bakalım nereye gideceğiz?
Markete mi gideceğiz?
Yok kardeşim. Kış kampına gideceğiz.
Önce ormana gittik, şimdi kar dağına gittik. Aferin kar beyinli.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugü vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ama armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. Bu işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Bir anda gör.